Ayten Horoz. Mersinliyim, Mersin'de yaşıyorum. Mersin'den geldim. 54 yaşındayım. 3 tane çocuğum var. En küçük oğlum beni desteklemek için burada. Kendi iş yerim vardı daha önce de. Kendi iş yerimi çalıştırıyordum. Şu anda işsizim. Hiç kimseyle yarışmayacağım. Herkes benimle yarışacak. Kupayı Mersin'e götürmek istiyorum.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Enerjiye bak ya.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi gördüğüm için çok mutluyum.
Vallahi ne güzel enerji var.
Artık son önlükler geliyor.
Köprüde son çıkış.
Uçak kalkıyor.
Kapılar kapanıyor.
Gemi uluslararası karayolu sularına oturdu.
Tanıyalım sizi.
Ayten Horoz, Mersin doğumluyum. Mersin'de yaşıyorum ve oradan geliyorum. Kökenlerimiz Adıyaman Gölbaşı. Ne diyeyim, çok heyecanlıyım. O kadar heyecanlıyım ki. Hep siz benim evime konuk oluyordunuz ve ben sürekli sizi izliyordum.
Vay.
Şimdi ben buraya geldim konuk olarak. Umarım her şey yolunda gider. Güzel şeyler çıkar inşallah ortaya.
Biraz kendinizden bahsedin bize.
Şu anda ev hanımıyım ama aşçı olarak zaman zaman çalışıyorum. Ekmek paramı sürekli yemeklerden kazanıyorum. Daha öncelerden bir iş yeri açtım. O iş yeri battı. Daha sonra bir iş yeri daha açtım. O da battı. Neyse işte yuvarlanıp gidiyoruz. İnşallah güzel şeyler olur diye mücadele ediyorum sürekli.
Yani iki sefer ben de battım. Üçüncü de oluyor aslında.
İki defa öyle mi? İnşallah güzel olur. Her şey yoluna girer.
Ne yapacaksınız bize bugün?
Bugün ben size içli köfte yapmayı planladım.
Burada yapacaksınız.
Tabii burada yapacağım.
5 dakikada.
İnşallah öncesinde endemik bitkilerim var. Onları da şöyle bir yağda harmanlayacağım.
3 tane razıyız.
Endemik bitkileri Toros Dağları'nın eteklerinden topladım sizler için.
Sağ.
Motorumuza atladık, gittik.
Motor mu kullanıyorsunuz?
Motoru ben kullanabilseydim keşke, çünkü ayaklarım yetmiyor. Boyum çok kısa olduğu için dev motorları kullanamıyorum maalesef. Eşimin artçısıyım ben her zaman.
Tamam.
Birlikte programlar yapıyoruz. Bir motor grubunun, kendi motor grubumun başkanıyım. Onları yönetiyorum.
Vay anam vay, her şey var ya maşallah. <laughs> O zaman yemeğe başlayalım.
Tamam.
5 dakika süre başladı.
Tamam.
Siz motor grubundan başkansınız.
Evet.
Oo, çok havalı.
Tabii canım.
Ama motor kullanmıyorsunuz.
Motor kullanmıyorum çünkü boyum yetmiyor.
Yine.
Küçük motor yok mu?
Küçük motor var. Scooter.
Ama onlar da büyük ya, yetişmez yani.
Onlar öyle giderken ben onlara asla yetişemem ki scooter'la.
Evet. <laughs> Bisiklet gibi kalır arkada yani.
Aynen öyle.
<laughs> Ve giderler ha, hızlı giderler.
Giderler değil mi?
Tabii gider, tabii gider, bayağı.
Şimdi boyumuz da yetişmiyor tabii buraya.
Hatta orada şey, Toros Dağları arasında var ya, nasıl güzel motorları ya.
Motor kulübü deyince böyle benim aklıma hep dövmeli, iri yarı deri falan giyen
Yani biz
<laughs> İşte diyorum başka.
adamlar geliyor ya.
şeyiz, aileyiz biz grubumuzda.
Ne güzel.
Güzel zaman geçiriyoruz, kamp atıyoruz.
Harika bir etkinlik.
Hatta aslında Adıyaman Motofest var önümüzdeki hafta. Oraya gideceğiz Allah nasip ederse.
Ya var ya, efsanesiniz ya.
Ya çok güzel ya.
Gerçekten <laughs> efsanesiniz ya.
Şu anda ben sizin yüzünüze bile bakamıyorum.
Vay be, motorcu Ayten ha.
Emin olun. Evet.
Acaba kızartsak mı? Başlasak mı kızartmaya?
Bunu kızartırız.
Hadi hadi hadi.
Sıkıntı değil.
Makine gibisin vallahi ha.
Şekli ve size ait mi? Bir yöre ait mi?
Tabağımın adı endemik olduğu için onlara ben incir şeklini vermek istedim.
Sizin ekip öyleyse bizim ekip de böyle.
Bakalım kaç dakikaya çıkacak.
Ha.
Vallahi sen söyleyeyim şefim pişer ha.
Pişsinler.
Hadi başkanım hadi.
Kızım, okeydir ya.
Ya okey bırak. Başkanım kızdırmayın.
Ya ben sizi grup olmak istiyorum.
Ya abi, başkanın siz olan grubu da bak, başkanın siz olduğu grupta ben varım motor grubuna vallahi.
O zaman birlikte gezeceğiz. Birlikte gezmek istiyorum sizinle.
Ben gelmek istiyorum bir gün ya.
İnşallah.
Bana davet edin. Benim motorum var.
Gel bakalım. Ay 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 ay. Zaten çabuk olacak.
Bir dakika.
Başkanım hadi başkanım.
Başkanı hadi.
En büyük başkan bizim başkan.
Hadi başkanı. Bizim başkan.
En büyük başkan bizim başkan.
En büyük başkan bizim başkan. Yemin ediyorum yarın tişört yapacağım.
Ayten Başkan oley! Ayten Başkan oley!
Oley, hadi başkan oley, hadi başkan oley.
Ayten Başkan oley! Ayten Başkan oley!
30,
Onlar öyle kıpkırmızı olmayacak zaten. Şimdi hemen şurayı bir ayarlayalım.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Dur. Ah!
Koy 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 koy.
3, 2, 1.
Ben Danilo ile paylaşacağım. Ben çok yedim.
Ben çok acıtmadı, ben çok acıtmadı. Bana yarı yeter ya, yarı yetiyor.
Ben çok yedim. Yarım yarım falan. Çok yedim öyle.
Biz birer tane yemeyecek miyiz?
Bu arada Sayın Başkanı, siz gerçekten robot gibisin.
Ben yiyemem bir tane. Çok çok yedim ama.
Eline bile sıcak yağ içinde soktunuz ya.
Vallahi
Ya gerçekten helal
Evet. Evet, yetişebilmek
Terminator gibi yaptı ya.
size ya.
için, çünkü bunu çok istiyordum.
Şimdi benim burada içli köftem yok galiba, ben gidiyorum.
Yo, bu sizin içli köfteniz şefim.
Aa, lütfen, lütfen.
Biz Danilo ile yarım yarım istedik.
Ben çok acıkmadı.
Niye?
Çok yedik ya.
Evet, çok yedik ya, yarısı yetiyor bana ya.
Bir doyduk biz fazlasıyla.
Lütfen gitmeyin.
Yok gitmiyorum, gelirim zaten de.
Bunlar da nedir başkan?
Şimdi hemen açıklayacağım onları size.
Çıkarayım mı bunları?
Evet, lütfen rica ediyorum.
Siz isteyin başkan yeter ya. Başkanımız için yaparız ha.
Şimdi bu endemik bitki olan yine Toros Dağları'ndan toplamıştım yazın. Damıtarak yaptığım bir bitki suyu. Kantaron yağı yine kendim topladım.
Hangisi ya?
Bu.
Kantaron yağı bu renk mi olur?
Ay evet. Bu düştü de.
Bunların hepsi kantaron yağı mı?
Kantaron yağı kendim yaptım, kendim topladım.
Bu yaralara falan iyi geliyor değil mi?
Tabii mideye, yaralara her şeye çok iyi gelir.
Bunlar da?
Onlar kekik suyu damıtarak yaptım ben onları.
Bu mu?
Evet.
Bize mi bunlar?
Evet. Sizin için hediyelerim. Bu da kekik suyu incirle yaptım.
İki tane yeter. Üçüncüye gerek yok.
İncir marmelatıyla yazın yaptığım.
İki tane yeter.
Tamam zaten sonra sonra. Önce bir yemek konsantre olalım. Ne derseniz.
Olur, tamam, peki, çok güzel olur.
Tabii ki de başkan. Yiyelim şefi.
Umarım
Tabii.
Yiyelim.
beğenirsiniz.
Yarım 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 da birini de Mehmet'e bırakın.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun efendim.
Oğlum ne yaptınız? Yemek?
Maalesef ama ben sizin için tekrardan bir tabak hazırlayabilirim şefim.
Öyle bir şey yok. 5 dakikada hazırlamanız lazım. Bana yemek bırakmadınız mı?
Ben evet diyorum.
Ben de evet diyorum.
Seviyorum sizi.
Gidin önlüğü alın, ben ne diyeyim?
Mehmet şefim, Mehmet şefim. Sizin için de hazırlamak istiyorum lütfen.
Ben ne diyeyim? Önlüğü de alın.
Lütfen bir tabak yapayım size.
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İki evetle zaten.
Olsun ama sizin evet demeniz de çok önemli benim için.
Tamam, niye göre diyeceğim ben evet?
Evet, çok önemli.
Ne diyeceğim? Tabağı mı sıyırıp evet diyeyim?
Benim için çok önemli.
Yapacak bir şey yok. Adamlar yemiş, siz durum falan dediniz mi?
Hayır, öyle bir müdahale etmeye hakkım olmadığını düşünüyorum yani.
O zaman benim de oylama hakkım yok.
Öyle bir şey olmaz. Hocam,
İki evetiniz var zaten. <laughs> Burada iki evet alınca zaten problem çözülüyor.
çok sevindim. Çok çok sevindim.
Bana ne yediniz mi?
Tebrik ederim vallahi. Yediğimiz en güzel yemek değil miydi?
Vallahi.
Hey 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 hey.
<laughs>
Hepinizi çok seviyorum. Burada olacağıma inanamıyorum.
Ben yemek yemedim, farkında mısın?
Evet ama ben size özel olarak hazırlamak istiyorum şefim.
Evet. Hadi hep beraber çıkalım Danilo, sen de gel. Gel gidelim. Hey hey hey. Hey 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 hey. İkinci turda görüşürüz. İkinci turda görüşürüz. Bye bye.